Ali? Ali? Haluk.
Ona para verdin. Ona yardım ettin ha.
Öğrendin mi?
Ben sana karımdan uzak duracaksın demedim mi? Demedim mi?
Haluk tamam, özür dilerim.
Öldüreceğim seni.
Özür dilerim.
Seni öldüreceğim seni.
Özür dilerim.
Ayıramayacaksın. Bizi ayıramayacaksınız. Ayıramayacaksın.
İmdat!
Ne yapıyorsun? Sen onun neler karıştırdığını biliyor musun?
Sen mi keseceksin lan cezasını?
Ali! Ali yapma.
Tamam, iyi misin? Tamam, buradayım, buradayım.
Ay, ay.
Gel! Hadi gel. Gel! Gel! Hadi gel. Ne yapacaksın ha? Ne yapacaksın?
Ali!
Sen yaratıksın.
Bu gece yaratığım ben. Canı yanması gereken herkesin canını yakacağım. Bu gece ceza ödemesi gereken herkes cezasını ödeyecek.
Ayıramayacaksınız bizi. Bizden uzak duracaksınız, gücünüz yetmeyecek.
Neredesin Nazlı bu saatte ya? Neredeydin sen? Nereden geliyorsun bu saatte?
Sen haklıydın Selin ya. Ben tam bir aptal gibi davrandım.
Ha şunu bileydin.
Seninle konuştuktan sonra annemi görmeye gittim ben.
Nereye gittin görebildin mi bu saatte?
Yok, göremedim tabii ki ama ben cezaevinin yakınlarında bir yere gittim. Annemden af diledim. Beni duyana kadar da bağırdım. Eminim duymuştur. Annemiz o bizim, hisseder. Duyar bizi. Onu çok sevdiğimi söyledim. O da bizi sevdiğini söyledi.
Canım annem benim.
Of ya. Çıksın artık annemiz. Yani ben onun orada olmasına dayanamıyorum. Var ya, çıkınca bir daha onu üzersen bana da Nazlı demesinler.
Üzeceğiz ama yine.
Diye.
Genciz çünkü salak. Gel buraya.
Aşk olsun ya, ben siz sarılıyorsunuz.
İyiyim ben oğlum, merak etme. Ali ne yapıyorsun sen?
Polisi arayacağım. Yakalatacağım onu.
Sakın. Ne olur arama. Lütfen.
Yeter artık o pisliği.
Ver o telefonu bana, ver. Lütfen.
Ben gelmesem ölüyordun, öldürüyordu seni.
Ali'cim sarhoştu o. Ne yaptığını bilmiyordu o.
Şu pisliği savunma bana. Ver şu telefonu bak, delirtme beni.
O pislik senin baban.
O benim babam falan değil, ver şunu.
Ali. Ali. Ali oğlum ne olur.
Bırak. Sen de delisin. Sen de delirmişsin. Hepiniz delisiniz.
Ne olur polisi ara.
Hepiniz hastasınız.
Ali polisi arama.
Bu sefer kurtulamayacaksın.
Ali lütfen.
Efendim Ali.
Hala.
Ne oldu Ali?
Babam anneme saldırdı.
Ne dedin sen? Peki Sevilay iyi mi?
İyi falan değiliz. Bu adam iyice delirmiş. Ya Güneş'i benden ayıramayacaksınız deyip durdu. Bir şey yapın artık. Bu adam kontrolden çıkıyor.
Senin ne işin var burada? Nereye sakladın onu? Nereye sakladın? Nereye sakladın o şerefsizi?
Ne yapacaksın? Öldürecek misin?
Öldüreceğim. O beni karımdan ayırdı. Bunun bedelini ödeyecek. Öldüreceğim onu.
Tamam, sana zaferi vereceğim. Git öldür onu. Müebbet yat. Bir daha da güneşi görme.
Herkes beni güneşten ayırmaya çalışıyor. Herkes. Herkes bizi ayırmaya çalışıyor.
Abi, artık sen sağlıklı düşünemiyorsun. Çok, çok uzun zamandır iyi değilsin. Sen bunları yapacak kadar kötü bir insan değilsin. Yardıma ihtiyacım var.
Benim güneşe ihtiyacım var.
Benim de sana ihtiyacım var.
Kontrol edemiyorum artık kendimi. Ben herkes... Artık kontrol edemiyorum. Çok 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 korkuyorum. Çok korkuyorum. Ben güneşsiz yapamam. Güneşten ayırmaya çalışıyor herkes bizi. Bana yardım et. Bana yardım et.
Seni asla yalnız bırakmayacağım.
Tamam. Beni bırakma.
Hiç merak etme.